İşe daha yeni başladım. Şundan bir tatsana bakalım nasılmış kalitesi. Al oğlum bir tadına bak. Oğlum kimsenin parasını hiç etme. Canın bir şey istediği zaman içine atma. Gel benden iste ben vereyim.
Sağ ol Kudüs amca.
Her müşteriye kuru yemiş tattırıyorsun. Daha şimdiden 100 gram karışık çerezi attık dışarı. Ben şimdiye kadar yılların eskitemediği bir sürü ustayı eskittim burayı. Bana bilgelik taslama, bilgelik taslama. Dediğimi yap. Efendim diyeceksin bana. Ben senin evladının önüne yemek koyan adamım.
Peki efendim.
Aferin. Hadi hadi çalış çalış, boş durma. Bırakma küreği Kudüs'ü. Paydos değil. Mesaiye kalıyorsun.
Ama ben bugün zaten bir saat fazla çalıştım efendim.
Bırakma dedim o küreği Kudüs'ü. Ne oluyor ya?
Büyükleriyle nasıl konuşması gerektiğini öğrenememiş bu hırdavat. Kuru yemişçinin anahtarı. Benim kiracım olur musun? Ben küçükken sen bana milletin parasını hiç etme. Bir şey istediğin zaman da içine atma demiştin. Ben seni böyle görmek istemiyorum Kudüs amca. Bu yüzden de içime atmadım.